İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu Ramazan Etkinliği çerçevesindeki programda hep beraber bir araya geldik. Konuyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle e, tüm Kahramanmaraş'ın ve İYİ Partililerin Ramazan-ı Şerif'ini ve yaklaşmakta olan bayramını kutlarım. E, Ramazan paylaşmaktır. E, biz birçok defa burada e, il başkanlığımızda e, iftar programı verdik. E, halen de vereceğiz. Önümüzdeki günlerde de vereceğiz. E, birlikte kaynaşaraktan, birlikte e, sohbet ederekten e, geçiriyoruz. E, iftardan önce etraftaki esnaf gezileri yaptık. Onları da iftarımıza davet ettik. Sadece İYİ Partililer değil. Herkes, e, herkese kapımız açık. Herkes e, İYİ Parti'ye buyursun gelsin inşallah.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı başkanım?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.